RTFKT Cryptokicks I R L ayakkabılarını Türkiye'ye kargolamıyormuş. Kripto kurdunda çözümler biter mi? Tabii ki hayır. Bir önceki RTFKT videomuzu izleyenler ne demek istediğimi ve bu videonun amacını gayet iyi biliyor. Herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu videoda satış videosunu çektiğimiz ve akıllı ayakkabı olan RTFKT'in N F T satışından ayakkabıyı forge yapmamız durumunda Türkiye'ye kargolama işlemlerini nasıl ve nereden gerçekleştirebiliriz, bu konuya değineceğiz. İsterseniz hızlıca videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bunun için aracı bir şirkete ihtiyacımız var. Şimdi karşımızda olan Stackry sitesinden tamamen ücretsiz bir şekilde bir adres kiralayıp ardından bu adresimizi RTFKT'in Forge Details kısmına kaydediyor olacağız. Ve bu sayede o çok özel akıllı Nike ayakkabı önce RTFKT tarafından Stackry'nin bize sağladığı adrese gidecek ve sonrasında bu adresten bize gönderiliyor olacak. Tabii ki bu durumda bu siteye ödememiz gereken hizmet bedelleri, kargo bedeli ve vergi dairesine ödememiz gereken bazı masraflar karşımıza çıkacak. Ayakkabının satış videosunda da bahsettiğimiz gibi bu sürecin masraflı olacağını söylemiştim. O yüzden bu yöntemi kullanmak veya satışa katılıp katılmamak tamamen size kalmış bir durum. Biz ayakkabıyı beğendiğimiz için alacağız. Yoksa N F T olarak alalım, satalım, kar edelim gibi bir amacımız bulunmuyor. Ayrıca size bu videoda şöyle bir spoiler vereyim. Bu ayakkabıların ilerleyen aylarda Move to Earn olarak bir kazanç mekanizması olacakmış. Bu da fiziksel ayakkabının yanında gerçekten harika olacaktır. Henüz detayları belirli değil bu konunun. İsterseniz lafı uzatmadan Stackry sitesine kaydolarak başlayalım. Siz de Stackry'e kaydolup on dolarlık site bakiyesi kazanmak istiyorsanız aşağıdaki referanslı linki kullanabilirsiniz. Bu sayede kargolama işlemlerinizde on dolarlık bir indirim kazanmış olacaksınız. Şimdi hemen buradan sign up diyerek bir tane üyelik açmamız gerekiyor. Burada zaten bizden isim, soyisim, cinsiyet ve e-mail gibi basit bilgiler istiyor. Bu bilgileri doldurup aşağıdan register diyerek siteye kolay bir şekilde üye olabiliyorsunuz. Ardından videoya devam edeceğiz. Hesabı açtıktan sonra direkt olarak zaten karşımıza Amerika'dan bize sağlanan bir kargo adresi çıkıyor. İsterseniz şimdi buradaki kargo bilgilerini RTFKT'teki Forge Details sayfasına kaydedelim. RTFKT'e geldikten sonra sağ üst taraftan Inventory'e tıklıyorum. Ardından sol taraftaki Edit My Profile butonuna tıkladım. Devamında da Forging Details'e tıklıyorum. Evet, şimdi buradaki Add a New Address butonuna tıklayarak az önce Stackry sitesinin bize sağladığı Amerika adresimize gireceğiz. Bu arada yukarıdaki Men U S kısmından erkekler için ayak numaramızı veya sol taraftaki Women's Size kısmından kadınlar için ayak numaramızı belirlememiz gerekiyor.
Çünkü burada verdiğimiz bilgilere göre Cryptokicks ayakkabılarımız bize ulaşıyor olacak. Benim numaram seçili. Ardından aşağıdaki Add a New Address butonuna tıklayarak Amerika adresimi yerleştireceğim. Adresin isim kısmına Amerika yazıyorum. Sonrasında da adres kısmına hemen az önceki sitedeki bilgileri dolduracağım. Address line bir ve address line ikideki bilgileri kopyalayıp direkt olarak yapıştırıyorum. Sonrasında bizden posta kodu, city, state ve country olarak gerekli bilgileri istiyor. Bunların hepsi de az önceki sitede yer alıyor zaten. Buradaki zaten başlıkta da gördüğünüz gibi city, state ve zip kodu karşımıza çıkıyor. City Nashua, state'imizin burada kısaltması yazıyor. Aslında buradaki N H New Hampshire adında bir eyalet arkadaşlar. Siz de buradaki yazan kısaltmayı Google'a yazdığınız zaman zaten karşınıza ilk çıkan sonuç büyük ihtimalle Amerika'daki eyaletin tam ismi olacaktır. Sonrasında da burada zip kodumuzu görebiliyoruz. Hemen bu bilgileri de birlikte dolduralım. Evet, gerekli bilgileri de hızlı bir şekilde doldurdum. Bu arada siteden aldığımız adresi sadece adresin birinci kısmına girmemiz gerekiyormuş. Hemen ardından save address diyerek buradaki adresimi kaydediyorum. Adres bilgilerini de tamamladıktan sonra aşağıda iletişim bilgilerini doldurmam gerekiyor. Buradaki e-mail adresinin Stackry sitesine üye olduğum e-mail adresiyle aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Ardından da hemen siteden bize sağlanan burada gördüğünüz telefon numarasını yine buraya yerleştiriyor olacağım. Çünkü R T F K T tamamen Amerika adresine yollayacağı için orada teslim alacak kişinin telefon adresi de burada olması gerekiyor. Hemen buradan yine alan koduna United States'i seçmem gerekiyor. Biraz aşağıya iniyorum. Evet, United States'i seçtim. Son olarak da buradan geliyorum. Adresimi kopyalayacağım. Umarım böyle tireli bir şekilde kabul eder. Etmedi. Hemen aralardaki tireleri siliyorum. Evet, ardından Save Changes dediğim zaman artık Forge adresim ve bilgilerim Amerika olarak değişti. Yani Mint'e hazır bir şekilde hesabım şu an ayarlandı diyebilirim. Şu anda Mint tarihi geldiği zaman aynı zamanda Forge yapacağım için buradaki kaydettiğim Amerika adresine R T F K T tarafından ayakkabılarımın gerçek fiziksel hali geliyor olacak. İşlemlerimiz bu kadar basit aslında. Şimdi isterseniz Stackry sitesine tekrardan dönelim. Burada size bahsetmek istediğim sitenin kullanımıyla alakalı bazı bilgiler yer alıyor. Öncelikle kargomuz Stackry sitesine ulaştıktan sonra e-mail adresimize kargoyu teslim aldıklarına dair bir tane mail geliyor olacak. Sonrasında yine buradan gördüğünüz gibi dashboard kısmındayım. Dashboard kısmında alt tarafta şimdi açacağım görsel gibi bazı seçenekler karşımıza çıkıyor olacak. Evet, bu ekrandaki gördüğünüz gibi ilk seçeneğimiz Received Packages arkadaşlar. Kargomuz R T F K T tarafından seçtiğimiz adrese yollandığı zaman sol tarafında bir yazacak. Yani bir tane kargomuz bize kargolanmayı bekliyor anlamına geliyor bu da. Hemen sağ tarafındaki Details kısmına tıklayarak buradan aşağıda yer alan New Shipment butonuna basmamız gerekecek. Devamında karşımıza çıkacak sayfada ürün açıklamasını, Adedini, fiyatını, yani mint yaparken ödediğimiz dolar maliyetini yazmamız gerekecek. Bunları da yazdıktan sonra karşımıza adres seçme ekranı geliyor olacak. Oradaki adres seçme ekranında da Türkiye adresimizi gireceğiz. Sonrasında paketimiz iki ila dört iş günü içerisinde hazırlanıyor olacak Stackry'deki adreste. Kargo hazırlandıktan sonra yine bu fotoğraftaki Shipments in Progress kısmının sol tarafında bir yazıyor olacak. Yani artık kargom Türkiye'ye kargolanmayı bekliyor anlamına gelecek bu da. Yine aynı şekilde buradaki Shipments in Progress butonuna tıkladığımız zaman karşımıza farklı kargo firmaları ve fiyatlandırmaları çıkacak aslında. Bu kısımlarda bildiğimiz online alışveriş mantığı işliyor. Kargo seçeneğini de seçip onay verdikten sonra işlemlerimiz bu kadar aslında. Bu kısma kadar herhangi bir ücret ödemiyoruz. Bu gerçekten önemli bir nokta. Çünkü bu siteyi size bulmak için aslında biraz uğraştık. Çünkü bu sitenin muadillerinde genellikle aylık abonelik sistemi yer alıyor ve bizim ayakkabılarımızın da R T F K T tarafından gönderim tarihi Mayıs iki bin yirmi üç olduğu için böyle ücretsiz bir siteyi bulmak gerçekten harika oldu. Bu arada kargonun son aşamasına geldiğimiz zaman, yani artık kargomuz hazırlandı. Türkiye adresimizde girdik. Ondan sonra onay esnasında beş dolarlık bir hizmet bedeli vermemiz gerekecek Stackry sitesine. Aynı zamanda tabii ki kargo bedelini onlar karşılamayacak. Bizim yine kargo bedelini ödememiz gerekecek. Bu ödemeyi kredi kartımızla rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu arada site bakiyesi olarak bedava on dolar kazanmak için aşağıdaki referans linkini kullanmayı da unutmayın. Tabii en son bir de ürünler Türkiye'ye geldikten sonra gümrük vergisi ödememiz gerekecek. Bu oran ayakkabıyı aldığımız fiyat üzerinden yüzde otuz olarak hesaplanacak. Bu da tabii ki yüksek bir bedel. Bunu da ödemek zorundayız maalesef. Son olarak da Türkiye'ye ayakkabımızın ne kadara geleceğini ortalama bir ayakkabı üzerinden hesaplayalım. Sitemiz üzerinde bir tane hesaplama aracı bulunuyor zaten. Hemen ana sayfaya dönüyorum. Sağ üst tarafta Shipping Rates adında bir tane aracımız var. Burada gördüğünüz gibi önce ülkemi seçmem gerekiyor. Ardından İstanbul'u seçeceğim. Zaten seçili burada. Bir tane de posta kodu salladım ben burada. Kesinlikle doğru değil bu arada. Ardından aşağıdaki kısma da paketimizin ağırlığını, uzunluğunu, genişliğini gibi bilgileri dolduracağız. Bunun için ben referans bir ayakkabının paket boyutunu aldım. Hemen bu bilgileri dolduruyorum sizin için. Gördüğünüz gibi en başta altmış dokuz dolarlık bir kargo karşıma çıktı. Bu kargo şirketi de ortalama yirmi ila otuz beş gün içerisinde kargomu Türkiye'ye ulaştırıyormuş. Tabii ki aşağısında D H L, U S P S ve FedEx gibi bilindik büyük kargo firmaları da çıkıyor. Bunların da fiyatları değişiyor buradan gördüğünüz gibi. Yani buradaki ortalamayı baz alırsak ayrıyetten bir de ayakkabımız akıllı bir ayakkabı olacağı için biraz daha fazla olacaktır büyük ihtimalle. O yüzden tam kargo boyutlarını R T F K T kargolama sürecini başlattıktan sonra öğrenebiliyor olacağız. Yine bunlardan çok farklı olmayacaktır. En ucuz seçenek de en fazla yüz doları görebileceğimizi tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, süreç bu şekildeydi. Aslında biraz daha genel bir video ile karşınızdaydım. RTFKT ayakkabıların haricinde Amerika'dan Türkiye'ye kargo göndermeyen bir yerden alışveriş yapmak isterseniz yine bu siteyi kullanabilirsiniz tabii ki. Stackry sitesinin güvenliği konusunda biz kendi araştırmalarımızı yaptık ve fiyatlandırmalarından dolayı bu siteyi kullanmayı tercih ediyoruz. Bu ayakkabıları almak zorunda değilsiniz söylediğim gibi. Bu tamamen kişisel tercihiniz olacak. Movetoearn çıktığı zaman oradan da kazanç sağlama ihtimalimiz yüksek ama yine de hiçbir detayını şu an bilmediğimiz için bu konuda bir şey söyleyemiyorum. Kendi araştırmanızı yapıp karar vermeniz oldukça önemli. Bu ayakkabıdan aslında kar beklentimiz yok. Çünkü fiziksel olarak akıllı bir ayakkabı elde etmiş olacağız. Bu bizim için gayet yeterli bir sebep. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.